Hi guys, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Umarım çalışmalar çok iyi gidiyordur sizler için. Bugün quantifiers'la devam edeceğiz. Hatırlarsanız A bir seviyesinde çok kısa bir giriş yapmıştık quantifiers'lara. Neler öğrenmiştik hatırlayalım. Some, any, a lot of, how much ve how many öğrenmiştik. Bugün daha fazla quantifiers'dan bahsedeceğiz. Birazcık karmaşıklaşabilir. Ama dediğim gibi bol bol egzersiz çözdüğümüzde her şey halloluyor. Neden karışıyor? Biz Türkçe'de çok fazla quantifiers kullanmıyoruz. Yani az diyoruz, çok diyoruz, biraz diyoruz, yeter diyoruz, bitiriyoruz. Yani işte sayılabilen, sayılamayan farkı vesaire bizde çok yok. Bu anlamda e, İngilizce'de çok fazla quantifiers'la karşılaşıyoruz. E, ama böyle farklılıklar olabilir değil mi? Yani İngilizce'de çok basit ifade edildiği halde Türkçe'de karmaşık olan şeyler de var. Dolayısıyla bunlar dilin doğasından kaynaklanan şeyler. Ee, sizin çok hızlı bir şekilde öğreneceğinizden eminim. Evet, bugünkü derste quantifiers'lardan no ile başlayacağız. No ne demek? Hiç. Yani bir şey hiç yok. Bazı insanlar diyor yok deyince anlamıyor ya <laughs> mesela. Hiç mi yok diyor ya. İşte hiç yok. O bu arkadaşlar. I have no money. Mesela bunu anlatamazsınız bir insana. Hiç yok. Hiç mi yok? I have no money. Hiç param yok. She has no friends. Onun hiç arkadaşı yok. Şimdi neden money ve friends'i seçtiğimi tahmin edersiniz. Money sayılamayan, e, friends ise sayılabilen bir isim diye bunları seçtim özellikle arkadaşlar. Enough. Yeterince. Do we have enough bread? Yeterince ekmeğimiz var mı diye sormuş. Bunu nasıl cevaplardınız bu arada? Present Simple'a bir selam verelim burada. Yes, we do. Bread sayılamayan bir isimdi değil mi arkadaşlar? Hatırlıyorsunuz. Saymak istersem ne yapmam gerekiyordu? A loaf of dersem ancak sayabiliyordum. Peki, we don't have enough drinks at home. Evde yeterince içecek yok demişim. No, hiç, enough yeterince. Most'a bakalım. Most da çoğu anlamında. Çoğu. Most people yani çoğu insan. Çoğu insan e, burada artık nasıl bir sevgiyse arkadaşlar birleşik yaz, yazılmış. E, most people love junk food. Birçok insan, çoğu insan junk food. Yani nedir junk food? Böyle abur cubur. Mesela ne olabilir? İşte chips.
Candy. Değil mi? Şeker. Bunlar e, junk food oluyor. E, most of the time he's at home. Zamanın çoğunda o evde e, demişiz. Most da çoğu anlamına geliyor arkadaşlar. Devam edelim much ve many ile. Much e, çok demek ve sayılamayanlarda kullanıyoruz. Hatırlarsınız zaten so how much'tan. I don't have much homework, we can go out. Çok fazla ödevim yok, çıkabiliriz demişim mesela. Many sayılabilenlerde kullanılıyor. He doesn't have many friends. Onun çok arkadaşı yok şeklinde much ve many'yi kullanabiliriz. Bu arada e, buraya yazmadım ancak e, too much ve too many'den de bahsetmek istiyorum. Too much, too many. Too arkadaşlar zaten hep bir negatiflik katar. Mesela e, he is too e, ne olsun mesela? He is too lazy diyeyim. Gerçi lazy kendi başına da <laughs> negatif de. Çok aşırı tembel yani anlamında. Bir şeyin önüne e, too getirdiğimizde aşırılık ve negatiflik vermiş oluruz. Too much da haliyle çok fazla demek oluyor. Mesela too much homework, yani aşırı fazla. Too many mistakes. Bir sürü hata yapmış gibi mesela. Okay? Yani e, negatif, fazlalık, aşırılık. Aşırılık veriyor. Evet arkadaşlar. Few, a few, little, a little'a bakalım. Few sayılabilenlerde kullanılıyor öncelikle. Few, a few da aynı şekilde sayılabilenlerde kullanılıyorlar. Few dediğimde az, yani few'un kelime anlamı az demek. Az ve yetersiz anlamda az. Yani there were few people at the party dediğimde partide çok az insan vardı. Yani negatif anlamda biz daha fazla insanı bekliyorduk biz ama e, az insan gelmiş gibi. A few dediğimde az ama yeter. Ben bunu e yeter ya gibi söyle kafamda e, ezberlemiştim. E, az ve yeterli. She has a few friends and she always hangs out with them. Az arkadaşı var ve hep onlarla takılıyor. Yani yetiyor ona demek ki. Yani arkadaşım yok diye bir sorunu yok bu kişinin. Little ve a little da aynı şekilde, tek fark e, sayılamaz olanlarla kullanıyoruz. Mesela there is little money, az para var. We can't travel with it. Onunla biz seyahat edemeyiz. A little az ama yetiyor arkadaşlar. We have a little food but it's enough for us demişim. Yani az var ama e, bize yeter demişim.
O zaman tekrar hatırlayalım. No, hiç, hiç yok. Enough, yeterince. Most, çoğu dedik. Much, çok sayılamayanlar. Many, çok sayılabilenler. Few, az, yetersiz sayılabilenler. A few, az, yeterli sayılabilenler. Little, az, yetersiz sayılamayanlar. A little, az, yeterli sayılamayanlar. Bunlarla ilgili bol bol cümle görmeniz önemli arkadaşlar. Yoksa bu şekilde liste gibi böyle ezberlenmiyor. Bol bol cümle içerisinde göreceğiz. Kendimiz cümle kuracağız vesaire. O şekilde çok güzel oturur quantifiers konusu. Ben yine sizin için egzersiz bıraktım. Burada yapmanız gereken sadece altlarını çizmek, yani doğru olanın hangisi olduğunu bulmak. Yine kendiniz cümleler yazabilirsiniz. İşte paragrafta yazabilirsiniz. Kendi sahip olduğunuz şeyler üzerinden cümleler kurarsanız çok daha akılda kalıcı olur. Ne kadar kişiselleştirirseniz o kadar kolay olur öğrenmesi sizin için. Quantifiers'larla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlaşılır olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Hoşça kalın.